Herkese merhaba. Bugün siyah maske nasıl yıkanır güzel bir şekilde onu göstereceğim. Ben malzeme olarak kolonya, sıvı sabun ve sıcak su kullanıyorum. İlk önce maskeyi güzelce bir sıcak suda her tarafını güzelce bir ıslatıyoruz. Ondan sonra kolonyayı alıyorum ve sıkıyorum. Etrafına güzelce yayarak. Sonra o kolonyayı böyle yaparak yayıyorum her tarafına. Daha sonra ise sıvı sabunu alıp böyle yapıyorum. İyice yapıyorum. İyice maskeyi temizlemiş oluyorum dezenfektanla, kolonyayla. Sonra sıcak suyla, sıcak suyla yıkamanız en önemli kısmı işin. Yıkıyorum. İyice öveliyorum ki daha etkili olsun. Yıkama işlemi de bittikten sonra önce bir sıkıyorum ki suyu aksın. En sonunda ise yıkanmış oluyor. Sadece kuruması için bir yere asılması gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.